Evet, kıymetli basın mensupları, çok değerli meclis üyesi genç kardeşlerim ve yine Azerbaycan'dan üç tane misafirimiz var. Değerli misafirlerimize de yine hoş geldiniz diyorum. Basın açıklamamıza hemen geçelim. Değerli basın mensuplarının daha başka programları olması sebebiyle çok fazla beklemeden basın bildirimizi okuyalım ardından gündem dışı konularımıza geçmiş olalım. Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırılarını kınayan ortak bildirmedi. Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak Ermenistan ordusunun 28 Eylül 2020 tarihinde Yukarı Karabağ'da uluslararası hukuka aykırı bir biçimde Azerbaycan askerlerini ve sivilleri hedef alan kınıyoruz. Gerçekleştirilen bu ve daha önceki saldırılardan yola çıkarak bölgede barış yalnız olmadığı kanaatine varmaktayız. Bizler zeytin kurulunu gençler olarak Azerbaycan'ın hukuk kuralları çerçevesinde müdafaa hakkını kullanarak gerçekleştirdiği vatan savunmasını destekliyoruz. Uluslararası kurullarda alınan kararlara rağmen 30 yıldır Azerbaycan topraklarındaki işgaline devam eden Ermenistan'ın yaptığı zulmün son ermesini en içten duygularımızla biliyoruz. Uluslararası hukukun açık ihlali olan ve sivil kayıplara da yol açan Ermeni saldırısının karşısında can Azerbaycanlı kardeşlerimiz ise yanındayız. Bu saldırılarla Ermenistan bölgede barış ve istikrarın önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha göstermiştir. Azerbaycan halkını ve toprak bütünlüğünü korumak için meşru müdafaa hakkını elbette kullanacaktır. Bu süreçte tek yürek olarak Zeytinburnu'lu gençlerin Azerbaycan'a desteği tamdır. Azerbaycan nasıl isterse o şekilde yanında bulunacağız. Bu vesileyle ile Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yarınları acil şifa ve can Azerbaycan'a başsağlığı dilerken Azerbaycanlı dostlarımızın yanında olduğumuzu saygıyla bildiriyoruz. Bir insanın iki oğlu, bir ağacın iki kolu, o da oğlu, bu da oğlu. Azerbaycan Türkiye, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan kardeşliği. <laughs> evet, de, yönelik 30 yıldır süren e, yukarı Karabağ'da bir işgal faaliyeti bulunmaktadır. Ermenistan tarafından. Aslında Ermenistan'ın kuruluş süreci de çok meşru bir sebebe dayanmamaktadır. Ancak 30 yılı aşkındır e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz topraklarını müdafaa etmek için can başta mücadele etmektedirler. Bizler de Zeytinburnu gençler olarak Azerbaycan'a tam destek vermek için böyle bir basın bildirisi okumaya karar verdik. Öncelikle bu basın bildirimize katılım sağlayan Değerli basın mensubu abilerimize ve siz değerli meclis üyesi kardeşlerime ve yine Azerbaycan'dan gelen misafirlerimize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, tabii ki de devletimizin nezdinde bizim elimizden gelen ancak bu kadar olabiliyor. Ancak devletimizin bu konudaki e, mücadelesini desteklemekle aslında biz mükellefiz. Dolayısıyla bu basın açıklamasını yapmakla bizler de buradan Zeytinburnu Gençler olarak desteğimizi tekrar söylemiş olduk. Hepinize teşekkür ediyoruz. Aba ayaklamlarına gelip mi? Yok yok yok. Beyler evet. abe. Evet.